Dedeye gideceksen göreceksin.
Hayır bak bunu buraya katalım. Anneanne de gelsin onu da verelim biraz.
Ben sana bebek yapayım mı? Hı?
Hadi anneanne sen de yap.
Sen bana basket topu yap.
Basket topu. Peki. Ben sana bebek yapıyorum.
Sen bebek yap bebek.
Elleri var bir de kolları. Tamam.
Hadi al anneanne.
Niye atıyorsun? Atarsan ben oynamam.
Olmuyor.
Hayır atmayacaksın ama. Atarsan oynamayacağım. Haberin olsun.
Tamam bebek yaptın ama atmayalım.
Tamam mı?
Bunun içine katalım ama atmayalım. Heh, burada kalsın.
Ben açacağım basket.
Ben Karan yapacağım. Olur mu tatlım?
Sen bebek yap.
Bebek mi? Tamam.
Bebek yapsın. Ben ne yapayım?
Bebeğimizin adı ne olsun?
Başak.
Başak.
İşte giydi.
Peki yastığın üzerindeki... Ne dedim ben?
Karan, anneanne ne
Yok ben gidiyorum.
Ya gitme gitme.
dedi?
Atıyorsun ama.
Aa.
Atmak yok.
Böyle şey
Çarşıya götürdüğümüz yastığın üstündeki bebeklerin adını ne koyduk? Hani müzik çalıyor diye böyle melodikada. Ne koyduk ismini?
Donun açılıyor.
Tamam, ne koyduk adını?
Bebek.
Hayır.
Ahmet.
Neymiş?
Birinin adı Ahmet. Birinin yani benim doğum günüm söylüyorlar.
Doğum gününü mü söylüyorlar? Tamam. İyi ki doğdun Karan.
Senin mi doğum günün?
Doğum günü pastası yapalım mı?
İyi ki doğdun. Evet.
Tamam.
Ben pastayı yiyeceğim.
Hadi anneannesi biz pasta yapalım.
Önce Ayşe ile Fatma'yı yapalım ondan sonra.
Tamam önce Ayşe ile Fatma yapasın.
Ben yapacağım onu.
Böyle mi olur Ayşe'nin kafasından değnek çıkmış? Hı?
Buraya mı yapıyorum?
Ayşe'nin kollarını yapalım tatlım önce.
Açalım kollarını.
Ay Ayşe'nin kolları çok güzel oldu. Şimdi de ayak yapalım Ayşe'ye.
Ayak mı?
Evet.
Ayak yaptık.
Ayşe'ciğim senin ayakların nerede? Neredeymiş Ayşe'nin ayakları?
Ayakları burada.
Evet yapıyoruz. Ayşe'mize ayak yapıyoruz çocuklar. Durur musun?
Ayşe'yi bozuyor mu?
Hı? Bak oldu tatlım.
Aa! Evet arkadaşlar, Ayşe'mize bakın.
Ayşe'ye gözle takalım.
Basket.
Ayşe'ye etek yap anne. Bu ne böyle, eteksiz Ayşe mi olur?
Dur önce göz yapalım.
Önce göz yapalım, tamam? Hı? Neden göz yaptın?
Hı?
Ayşe'nin gözleri.
Sen ne yemek yapıyorsun yarın?
Bu da Ayşe'nin.
Biz mantı yapıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Bu da Ayşe'nin ağzı.
Kara.
Bıyıklı Ayşe oldu.
Kara.
Anne bu Ahmet'e benzedi.
Ayşe olmaz.
Ahmet, nasılsın?
Hadi konuş Ahmet'le.
Da Ayşe Ahmet'in ceketinin düğmeleri pantolonunun.
Konuş hadi.
Beğendin mi tatlım? Güzel oldu mu?
Güneş bana bakıyor.
Güneş bana bakıyor annesi. Başka ne yapalım? Hadi söyle bakayım.
Bunu bu yapalım.
Ayşe mi Ahmet mi?
Kara bak sana mantı yaptı.
Ayaklarını Fatih.
Mantı evet, yer misin? Hmm.
Çok güzelmiş.
Ne mi?
Nem nem nem, güzel mi?
Ne?
Beğendin mi?
Ne?
Şımarma ama.
Başka ne yapayım?
Mantı.
Mantı yaptım işte. Bunlar hepsi mantı.
Mantı. Mantala.
Mangal yapayım tamam.
Yumurta yapma.
Yumurta yapayım.
Yumurta.
O zaman bunları toplayayım hepsini, sana kocaman bir yumurta yapayım.
Sen onun içine koy.
Tekrar aynısını mı yapayım?
Yap. Evet annesini.
Tamam dur.
Bak bakalım ben sana ne yaptım. Bunun adı ne?
Bunun adını ne yaptın?
Hı? Bu gözleri, bu da ağzı.
Böyle mi yapayım?
Bunlar elleri, bunlar da ayakları. Ahmet.
Bunu.
Evet, bu ne peki? Simit. Aa, simit almış çarşıdan. Hadi eline simit verelim. Afiyet olsun. Beğendin mi simidi?
Hayır yeme ama.
Yedim ben bunu.
Yedin mi? Afiyet olsun.
Aklıma şimdi şeyde yaptığın simitler geldi. Aşağıda yapıyordunuz ya ekmekte.